Sihirli Önlük kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kandil simidi tarifi vereceğim. Gerçekten kıyır kıyır ağızda dağılan bir tuzlu kurabiye tarifi. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz 200 gram oda sıcaklığında yumuşak olan margarin, siz tereyağı da kullanabilirsiniz. 2 tane yumurtamız var. Birinin akını üzerine ayırdım. 1 çay bardağı sıvı yağımız var. 2 yemek kaşığı şekerimiz var. 1 tatlı kaşığı tuzumuz var. 2 yemek kaşığı sirkemiz var. 1 kabartma tozumuz var. 1 tatlı kaşığı dolusu mahlepimiz var ve üzeri için susamımız var. Şimdi gelin bu tuzlu enfes kurabiyenin tarifine geçelim. Ben malzeme listesini sayarken onu söylemeyi unuttum arkadaşlar. Kusuruma bakmayın. Şimdi bütün malzemelerimizi karıştırma kabımıza alıyoruz. Unun miktarını da ben yoğururken ne kadar koyduğumu size söyleyeceğim. Bütün malzemelerimizi koyuyoruz. Kabartma tozumuzu da koyalım. Şimdi şöyle biraz karıştıralım. Sonra yavaş yavaş unumuzu ilave edeceğiz. Birden dökmeyeceğiz unumuzu ki yedire yedire kıvamına bakarak az gelirse ilave ederek dökeceğiz unumuzu şimdi. Şimdi unumuzu yavaş yavaş çekiyoruz. Bu birinci bardağımız. 2 bardak koyalım. Yoğuralım. Kıvamına bakarız şimdi. Bir bardak daha koyuyorum. Bu üçüncü bardağımız. Hamurumu yoğurdum arkadaşlar. Ben toplam 3 su bardağı un kullandım. Bakın şöyle ele yapışmayacak, yumuşacık güzel bir hamur yaptık. Şimdi bunları şöyle elimizde ceviz büyüklüğünde bezeleri ayırıyoruz. Şöyle biraz açalım.
Şöyle kenarlarını güzelce birleştiriyoruz açılmasın diye. Şöyle küçük simitler halinde şekil vereceğiz. Şöyle bütün bezelerimizi böyle yapacağız. Sonra önce yumurta akına, sonra susama batırıp tepsimize dizeceğiz. Şekil verdiğimiz kurabiyelerimizi önce yumurta akına, sonra bolca susama batırıp fırın tepsimize diziyoruz. Şekil verdiğimiz kurabiyelerimizi önceden ısıtılmış 180 derecelik alt üst fırında üzeri güzelce kızarana kadar pişirelim. Benim bir dolu tepsi ve bir de küçük tepsi kurabiyem çıktı arkadaşlar. Şimdi fırına veriyoruz. Kandil simitlerimiz çok güzel pişti arkadaşlar. Şöyle göstereyim bakın. O kadar kıyır oldu ki elimde parçalandı bile.
Sizler için bir de şöyle çatal yardımıyla ne kadar kıyır olduğunu göstermek istiyorum. Bakın daha bastırmadan dağıldılar. Gerçekten çok güzel bir tarif. Bir de tadına bakayım ben sizler için. Tadı, tuzu gerçekten tam yerinde olmuş arkadaşlar. Bu tarifimle yaparsanız gerçekten sizin de böyle kıyır kıyır kurabiyeleriniz olur. Başka kandil simidi tariflerine gerçekten bakmayacağınıza garanti verebiliyorum. Muhakkak denemenizi tavsiye ediyorum. Bugünlük de benden bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videolarımı da beğenip yorum yazmayı unutmayın lütfen. Yorumlarınız geldikçe gerçekten çok mutlu oluyorum. Bir dahaki değişik, pratik ve çok güzel tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.